Bu videoda Tila Yazılım ürünlerinde personel modülünün nasıl çalıştığına bakacağız. Bunun için önce bir personel kartı açalım. Personel kartlarında yeni diyerek yeni personel kartına giriyoruz. F8 tuşunu tıklayarak bir kod verebiliyoruz. İsim olarak mesela Ahmet Demir diyelim. Görevi satın alma olsun. Adresini yazıyoruz. Net maaşına personele ödediğimiz net maaşı yazıyoruz. Eğer personel ay içinde belirli bir orandan fazla, maaşının belirli bir oranından fazla para vermek istemiyorsak avans olarak buraya o yüzdeyi yazıyoruz. Mesela %20 avans yüzdesine yazarsak 150 liradan fazla ay içinde para alamaz personel. Çalıştığı şube tanımları yok şu anda. Birazdan tanımlarız. Resim seçebiliyoruz personel resmini. Burada şu küçük butona tıklayarak da silebiliyoruz resmi. Ajandada ismi geçsin dersek ajandada bu personele iş atamaları yapabiliyoruz. Durumunda normal değil de çalışmıyor seçersek personel raporlarında bu personelin bilgilerini görmeyebiliriz. Diğer bilgilerden girmek istediklerimizi girip bilgileri kaydediyoruz. Tanımlara gelelim şimdi. Tanımlar. Personel şube tanımları. Ön değerleri tıklayıp merkezi açıyorum. İstersen buraya yeni şubeler ekleyebiliyorum. Alt yön tuşuna basarak klavyeden. Personel iş tanımlarında yine grupları açtık. Mesela bir de satın alma açalım. En alttakini tıklıyorum. Alt yön tuşuna basıyorum. Ve yazıyorum. Kaydet diyerek bunu kaydediyorum. Şimdi personele girdiğim zaman yeniden 2 numara Mehmet büyük harfle yazalım. Görevi muhasebe. Maaşı 1000. Avans yüzdesi vermeyelim. Merkezde muhasebede çalışsın. Ajanda da ismi geçsin. Kaydediyorum. Bu şekilde personelleri açıyoruz. Aramak için isim soy ismi tıklayarak direkt personelin adını yazıyoruz. Yazdığımız bilgi buraya geliyor. En yakın personel burada bekliyor bizi. Düzelt diyerek sayfasına girebiliyoruz ondan sonra. Burada düzeltmeleri yapıp kaydet diyoruz. Personel hareketlerinden personele yapılan ödemeleri ve tahsilatları girebiliyoruz. Mesela para ödeme diyelim. Yeni diyelim. Ahmet'i seçelim.
7'sinde 250 YTL bir ödeme yapalım. Kaydet diyorum. Verdiğim %20 tanıma göre bu ödemeyi yapmaması gerekiyordu programın. En fazla 150 YTL yapabiliyorduk. 125 diyelim. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi personel avans takipleri kontrol altına alınabilir böylece. Personelle her ay maaş tahakkuklarını yapmamız gerekiyor. Bunu tek tek buradan yapabileceğimiz gibi her personel için. Personel toplu maaş girişinden bunu toplu olarak da yapabiliriz. Ayda çalışılan gün ve çalışılan saat tanımlarını parametrelerden yapabiliriz. Mesela günde 8 saat çalışırsın. Ayda da 28 gün çalışılsın. Kaydediyorum. Şimdi tekrar giriyorum toplu maaş girişine. O yazdığım rakamlar buraya geliyor. Yanlarındaki butonları tıkladığım zaman otomatik olarak 15 günlük, günlük ve saatlik ücretler program tarafından hesaplanıyor. Burada biz eğer mesai hesaplaması yapmak istiyorsak yaptığı mesai kısmına saat olarak personelin mesaisini yazıyoruz. Mesela 5 saat bu ay mesai yapsın. Hafta sonu yapılan mesailer eğer 2 saat olarak kabul ediliyorsa buraya 2 saat olarak yazacağız. Eğer çalışmadığı gün varsa personelin onu buraya yazıyoruz. Mesela 3 gün gelmemiş olsun. Gördüğünüz gibi toplam maaş 686'ya düştü. Eğer şu an bir avans verilecekse personele hemen mesela 200 YTL avans verilecek. O da otomatik olarak harekete yansıyor. Ve birazdan göreceğiz, kayıt olarak atılıyor. Bütün personeller için aynı işlemleri yapıp kaydediyoruz. Şimdi personel hareketlerine baktığım zaman iki personel için maaş hareketlerini otomatik göreceğiz. Açıklamalarında da eksik gün 3, mesai 5 gibi yapılan işlemler anında görülecek. Burada toplu maaş girişinde istersek bunu 15 günlük 15 günlük de atabiliriz maaşları. 15 gün deyince 15 gün üzerinden hesaplar yapılıp ona göre maaşlar da 15 gün üzerinden atılacak. Yaptığım nakit avans 200 YTL vardı. O da otomatik olarak yaratıldı. Gördüğünüz gibi bir ekranda 3 tane hareket girdim. Bunu 100 personel olduğunu düşünürsek çok basit bir şekilde yarım saatte bütün personelin maaş tahakkuklarını yapabiliriz. Personelin ilk tanımlama yapılırkenki borcunu bize borç ve bize alacak devirleri var. Oradan girebiliyoruz. Bu devirleri girdikten sonra personel bu devirlerle devam ediyor.
Burada değişik personel hareketleri var. Buradan istediğimizi seçip girebiliriz. Yapılan nakit ödemeler otomatik olarak kasadan düşer. Gördüğünüz gibi Ahmet'e ödeme yapılmış. Buradan düzelt diyerek bunları düzeltebilirim. Veya sil diyerek silebilirim. Personelden girilen nakit işlemleri aynen buraya yansıyor. Buradan girilenler de personel hareketine yansır. Burada personel para ödeme seçip yenilersek personel hareketi girmiş oluruz. Bir personelin ekstresini almak için üzerine gelip burada bakacak olursak bakiyelerini burada görürüz. 360 lira Ahmet'in bakiyesi var. Ekstre diyerek personelin ekstresini alabiliriz. Buradan rapor veya aktarla Excel'e atıp raporla yazıcıdan da dökümünü alabiliriz. Bu şekilde kağıttan çıktı alabiliriz. Personelin toplu olarak raporunu almak için personel raporuna geliyoruz. Durumu normal, çalışmıyor gibi seçeneklerle rapor deyip raporla diyerek tüm personelin dökümünü alabiliriz. Burada iki tarih arası durum raporuyla mesela 6. aydaki hareketleri alabiliriz. Ahmet Demir 750 lira maaş varmış. Devri yokmuş. 686 maaş hak etmiş. 325'ini almış. 361 bakiye kalmış gibi. Sadece ay bazında ne hareket olmuş, herkes ödeme yapılmış mı görebiliriz. Personel hareketleri raporunda da belirli bir tarih arasında belirli bir hareket tipinden neler yapılmış. Mesela işte ne kadar ödeme yapılmış 6. ayda, onu alabiliriz. Rapor deyip raporla deyip 325 YTL'lik avans vermişiz. Bunu görebiliriz. Ajandaya baktığımız zaman da ajanda ismi geçsin dediğimiz bütün elemanlar burada görülür. Bu elemanın belirli bir günde yapacağı işleri buradan takip edebiliriz. Mesela 17 Haziran'da saat 12'de veya 18 Haziran olsun. Ürün teslimi için müşteriye gidilecek deyip bunu kaydedebiliriz. Böylece bu personelin o gün yapacağı işleri anında yazıcıdan alabiliriz. Burada saatleri, saat aralığını ve günleri değiştirebiliriz. Burada kaç gün olacağını. Personelleri karşılaştırabiliriz. Birden fazla personelin raporunu alabiliriz. Buradan rapor yazdır diyerek yazıcıdan bunun çıktısını da alabiliriz. Görüldüğü üzere personel modülü son derece kullanışlı, cariden bağımsız, kendi başına çalışan bir modüldür.